Beşiktaş haberlerini aktardıktan sonra bir Skype bağlantısı daha yapacağız şimdi ve Ogün Şahinoğlu'yla siyah beyazlıların gündemini detaylıca konuşacağız. Ogün günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş bulduk. Sana da iyi haftalar.
Teşekkürler, çok sağ ol. Evet, şimdi Kayserispor galibiyetiyle başlayalım istersen. Tabii taraftarlar transferleri merak ediyorlar, onu da soracağım, detaylıca konuşacağız ama önce sezon açılışı sence nasıl yapıldı? Kayserispor karşısında sen nasıl bir takım buldun? Dörtlü savunmaya geçiş, devamı nasıl gelecek? Bunların hepsiyle başlayalım.
Yani galibiyet güzeldir ama oyun tatmin etmedi. Beşiktaş taraftar 40 bin kişilik bir koro oluşturdu Vodafone Park'ta. O coşkuyu da hissettirmek adına oyunculara maçın başından bir böyle ilk yarım saat özellikle aşırı derecede baskılı bir taraftar vardı. Ama sonrasında saha içerisinden yeterli oyun arzusu, isteği belki vardı ama kalitesi yoktu. <laughs> Bazen bu tribünleri de düşürür. Yani iyi oyun görmek ister taraftar. Bunlar yaşandı. Beşiktaş çünkü yeni bir takım, yeni takım derken burada eski oyuncuları var gözüyle bakıyoruz ama Salih Uçan ya da Kartal Kayra Yılmaz da yeni aslında. Biri Başakşehir'de kiralık oynadı, biri Ümraniyespor'da. Üstüne sol bek, stoper, orta saha, santrafor, sol kanat birçok oyuncusu değişti yani Beşiktaş'ın. Bir anda bu kadar değişiklikle birlikte takım olmak kolay değil. Evet, Kayserispor hiç transfer yapamamış bir takım. Transfer tahtası kapalı ve transfer yapamamış bir takım görünüyor ama artısı şu. Geçtiğimiz sezon aynı oyuncu grubu bir arada oynuyordu ve birbirlerini tanıyan oyuncu grubuyla sahaya çıktı. Bu evet kadro kalitesi açısından belki etkiler ama sonuçta birbirini tanıma, takım oyunu ortaya koyma açısından da Kayserispor'un bir avantajı elbette vardı. İyi mücadele ettiler, iyi karşılık verdiler. Beşiktaş'ta hani böyle performansı çok merak edilen oyuncular vardı. Weghorst gibi. Onun dışında Muleka gibi. Fena bir başlangıç yapmadı Muleka. Ama N'Koudou sanki ben daha iyiydi oyunda bulunduğu süre boyunca. Weghorst ise takım oyuncusu olduğunu gösterdi. Ama Beşiktaş'ın ihtiyacı olan performanstan biri de yerli oyuncu performansı olacaktı. Burada Salih Uçan'ın ilk maçta gösterdiği performans olumluydu. Çünkü Beşiktaş'ın transferde de elini kolunu bağlayan, kadro planlaması kurgusunda da elini kolunu bağlayan bir durum var. O da 3 yerli kuralı.
Ogün çok merak edilen bir konu var. Sana sormak istiyorum. Özellikle hazırlık maçlarından bu yana, hatta özellikle sistemi değiştirmek zorunda kaldığından bu yana Valerien Ismael'in vücut dilinin biraz mutsuz olduğuna dair iddialar, çok fazla yorum da yapılıyor açıkçası sosyal medyada. Bu konuyla ilgili bir bilgimiz var mı? Gerçekten Valerien Ismael sistemini değiştirmek durumunda kaldığı için bir mutsuzluk mu yaşıyor? Bu sistemi yönetimin tavsiyesiyle veya sosyal medya taraftar baskısıyla mı değiştirdi? Yoksa tamamen zorunluluklar nedeniyle kendi verdiği bir karar ve aslında hiçbir sıkıntısı, mutsuzluğu yok mu?
Oyuncu grubundan yeterli performans alamadığı için kendisinin verdiği bir karar. Valerien Ismael'in ekibine en son katılan bir yardımcı antrenörü var Ezgi. Dean Whitehead. Sen sosyal medya profilindeki kullanıcı adının ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
442 Dean. Gerçekten 442 Dean. Yani Valerien Ismael ekibine dörtlü oynamayı da alışkanlık edinen, onu da çok iyi bilen antrenör de dahil etti. Yani bu aslında küçük bir detay ama önemli bir detay. Yani evet, Valerien Ismael üçlü üzerine hep çalıştı. Uzmanlığının bu konuda olduğunu söyledi. 150 maç vesaire. Ama ekibine dörtlüye de ağırlık veren bir antrenör kattı mesela. Çünkü onu oynamak istediğinde o alanda uzman olan bir kişiden daha sağlıklı, daha iyi destek alabilecekti. Şimdi burada Beşiktaş tamamen üçlüden vazgeçti. Net olarak artık bundan sonra sadece dörtlü oynayacak falan demiyoruz zaten. Beşiktaş'ta bir ikinci transfer dönemi gibi başlayan transfer harekatı var. Burada transfer edilecek oyuncuların profili ve sonrasında takımın vereceği üçlü savunmaya reaksiyonla birlikte yeniden geçiş dönüş yapılabilir. Neden? Şimdi Beşiktaş'ın hazırlık maçlarında performans alamadığı hazırlık maçlarında üçlü oynayıp Saiss ve Emrecan iki yeni transferdi. Saiss merkez düşünülen bir oyuncu, Emrecan sol stoper düşünülen bir oyuncuydu. İkisi de oynamadı. Bak savunmada Umut Meraş, Wellington, Necip veya Necip, Rose, Wellington gibi üçlüyle Beşiktaş savunma yapmaya çalıştı. Ezgi, bu önemli bir detay. Beşiktaş stoper transferini tamamladığında bence Valerien Ismael bir kez daha üçlüyü deneyecek zaten. Bu orta sahaya yapılacak transferlerle birlikte olacak tabii, onu destekleyecek. Dolayısıyla Beşiktaş tamamen üçlüden, Valerien Ismael tamamen üçlüden vazgeçmiş değil. Şu an oyuncu grubundan performans alabilmek adına, yani üçlüden alamadığını dörtlüden alabileceğini gördü.
O yüzden dörtlü savunmaya geçiş yaptı.
Peki o zaman stoper transferinde neler bekleniyor? Oradan devam edelim istersen. Şimdi az önce de aktardık. Tuanzebe'nin gündemde olduğu söyleniyor. Kaan Ayhan'dan da yine vazgeçilmediğine dair bir haber görüyorum bugün Fotomaç gazetesinde. Nedir stoper transferinde Beşiktaş'ın gündemi?
Şöyle, stoper transferinde kadro planlaması itibariyle aslında Türk oyuncu düşünülüyordu. Ama imkanlar çok kısıtlı. Yani Kaan Ayhan, ben söyleyeyim baştan, 5 milyon euro minimum. Sassuolo bir adım da geri atmıyor. İsterseniz verirsiniz diyor Beşiktaş'a. Yani biz paraya ihtiyaçları olmayan bir kulüp. Öyle çok fazla pazarlıkla da işi olmuyor. Bunu daha önce Galatasaray'da deneyimledi, Trabzonspor'da deneyimledi, Fenerbahçe'de deneyimledi. Herkes Sassuolo'nun pazarlıklarda ne kadar sıkı olduğunu, hiç geri adım atmadığını, bir rakam söylediğini ve onda kaldığını, isterseniz verirsiniz alırsınız dediğini biliyor. Kaan Ayhan'ı almak o yüzden hiç ama hiç kolay değil. Türk alternatifler, ideal 11 seviyesinde oynayabilecek Türk alternatifler açısından da çok fazla seçeneği yok Beşiktaş'ın. Bunlardan bazılarını Valerien Ismael'e daha önce önerdiklerinde, yani sportif direktör Ceyhun Kazancı, scout ekibi vesaire önerdiğinde hani, olumlu bakmadığı isimler de vardı. Belki fikri değişir. Mecburen değişiklik de olabilir çünkü. Yani Beşiktaş'ta kaleye Ersin'i koyduktan sonra garanti olarak yazabileceğiniz ikinci bir yerli oyuncu yok. Bir yerlerden çözüm üretmeniz gerekiyor. Şimdi Masuaku'yu transfer ettiniz. Ben Umut'u oynatayım, Masuaku yedek beklesin de diyemezsiniz. Hani ortada bir Umut Meraş performansı da yok. Hani performansı olan yerli oynatmak tamam, bunda bir sıkıntı yok ama yani Beşiktaş bulamıyor. 3 tanesini bulamıyor. Dolayısıyla ben stoperde evet yabancılara bakılıyor şu an. Çünkü yerli de hani seçenek azaldığı için yabancılara bakılıyor. Ama iki oyuncu var benim aklımda yerli. Birini daha önce Valerien Ismael istememişti. Belki o isimle ilgili fikir değişikliği olabilir. İlerleyen günlerde göreceğiz. Olursa artık onu da haberleştireceğiz.
Ama şimdi ipucunu verdin, söylemezsen taraftarlarımızı hayal kırıklığına uğratmayın. İzleyicilerimizi, özür dilerim, taraftarlarımızı diyorum. <laughs> İzleyicilerimizi.
Ama şu an bir gelişme sıcak bir gelişme yok. Hani olmadığı için söylemiyorum. Bir beklenti oluşmasın diye. Çünkü daha önce şöyle, yani istemediği isim daha önce Koray Günter'di. Ama şimdi seçenekler çok az. Belki Koray ismi yeniden masaya gelirse diyelim. Bu kez fikri değişir. Çünkü seçenek yok.
Yani bana Beşiktaş'ın ilk 11'e alıp gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz 3 tane yerli stoper ismi verin seçenek olarak desem şu an kimse, Kaan Ayhan dışında herkes tıkanır.
Peki. Şimdi De La Fuente konusunu açmak istiyorum Ogün. Dünden beri aslında oyuncunun profiliyle ilgili, neler yaptığıyla ilgili zaten konuşuyoruz. Ben şunu sormak istiyorum. De La Fuente neden kiralanıyor? Yani o bölgede bir N'Koudou var, iyi de bir performans gösterdi, bir Muleka var. Şimdi N'Koudou'yu mu göndermek istiyor Beşiktaş, yoksa Muleka'yı daha farklı bir bölgede mi değerlendirmek istiyor? Şu anda De La Fuente neden gündeme geldi? Neden kiralanıyor?
Belki N'Koudou gider. Asıl transfer planlaması sebebi de N'Koudou ile birlikte o bölgeyi kullanması, kanat bölgesini. Muleka'yı da Weghorst'la birlikte kullanmak santrafor bölgesinde. Çünkü Muleka geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'da performans verdiği mevki forvetti. Yani şimdi kanada çekildiğinde performansı düşerse ve bu devamlılıkla birlikte istikrarsızlığı oluşturursa Beşiktaş adına bir kayıp. Dolayısıyla orada N'Koudou'nun bir şu an itibariyle N'Koudou'nun rekabet edeceği bir oyuncu getirilmesi planlanıyor. Ama şu da var, N'Koudou'nun gidişine de bir hazırlık. Belki de N'Koudou'ya şöyle, belki de değil, N'Koudou'ya ilgi var Fransa'dan bazı kulüplerden. N'Koudou'nun Beşiktaş'ta bir yıllık sözleşmesi kaldı. Dolayısıyla o da resmen o ilgi alaka Beşiktaş'ın önüne resmi olarak gelirse değerlendirilebilir.
Peki bir de Amiri'yi konuşalım istersen. Orta sahaya Bayer Leverkusen'dan takviye edileceği söyleniyor Amiri'nin. Bu transfer ne aşamada ve neler beklersin acaba Amiri Beşiktaş'a gelirse?
Yani şöyle, Beşiktaş yönetimiyle dün gece görüştüm ben. Amiri transferinin biraz zor olduğunu söylediler. Neden? Çünkü Bayer Leverkusen'de galiba bir orta sahada bir oyuncunun sakatlığı olmuş ve burada Amiri rotasyona dahil edilmiş ve Dortmund maçında sonradan oyuna girmişti. Şimdi oyuncu Beşiktaş'a gelmek istiyor. Bununla ilgili herhangi bir problem yok. Daha doğrusu Türkiye'de forma giymek istiyor yani. Daha önce Galatasaray'ın gündemine gelen bir oyuncuydu. Aynı duygular içerisindeydi. Beşiktaş'la ilgili de aynı duygular içerisinde. Beşiktaş'ın burada ilk etapta düşüncesi kiralamak üzerine. Yani satın alma opsiyonunu kiralayalım düşüncesi var. Leverkusen ise bonservisiyle satma niyetindeydi. Çünkü daha önce yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 sezon önce 9 milyon euro ödeyerek almıştı Amiri'yi. Burada bir 4-5 milyon euroluk beklentisi var. Beşiktaş da o beklentiyi doğrudan bonservis bedeli olarak değil, opsiyon maddesi olarak koymak istiyor. Maaşı da net olarak 2,5 milyon euro ve bunun yarısını teklif etmişti. Kısaca pazarlıklar var burada ve bir de Az önce bahsettiğim gibi Leverkusen'in rotasyonuna girdi. Bununla ilgili bir kararsızlığı var Alman kulübünün.
Peki. Ogün Şahinoğlu, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için, yorumların için. Tekrar sana güzel bir hafta diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Beşiktaş'ın gündemini de bu şekilde özetlemiş olduk değerli izleyenler. Şimdi sabah sporuna kısa bir ara vereceğiz. Saat başında yeniden buradayız.